Karaköprü Belediyesi ilçeye bağlı kırsal mahallelerde üst yapı çalışmaları kapsamında köy içi yollara stabilize malzeme serimi çalışması yaparak mahallenin kış aylarında çamurdan arınmasını sağlıyor.
Karaköprü Belediyesi kırsal mahallelere hizmetlerini aralıksız bir çalışmayla sürdürüyor. Kırsalda üst yapı çalışmaları kapsamında yolları bozuk olan mahallelerde stabilize malzeme serimiyle yolları yenileyen Karaköprü Belediyesi Kırsal İşleri Müdürlüğü ekipleri kış ayları gelmeden kırsal mahallelerdeki bozuk yolların tamamını yenilemeyi hedefliyor. Küçükalanlı Kırsal Mahallesi'nde köy içi yollarda stabilize malzeme serimi çalışması yapan ekipler, vatandaşların kış aylarında çamurlu yollarda kalmalarının önüne geçiyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla yoğun bir mesai harcayan kırsal ekipleri, kış ayları öncesi çamurlu yol kalmaması için çalışıyor.
Karaköprü'ye bağlı Küçük Alanlı Mahalle adına muhtar olarak başta
Başkan Metin Baydilli kırsal mahallelerin kış aylarında çamurlu yol sorunu yaşamasını istemedikleri için yolları sorunlu olan her mahalleye hizmet götürdüklerine değinerek çalışmaların aralıksız bir şekilde süreceğini kaydetti.
Köprü Belediye Başkanı'nın Sayın Metin Baydilli'nin yaptığı hizmetlerden dolayı, yani hizmetleri sayarak bitmez. Kendisine ve ekibine çok teşekkür sunarım. Sağ olun.
Başkan Baydilli, Küçükalanlı mahallemizde köy içi yolların bozuk olması nedeniyle kırsal ekiplerimiz yol yenileme çalışması gerçekleştiriyor. İnşallah kış aylarına kadar da yollarında sorun olan mahallelerimizin hepsinde çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz.